Herkese merhaba, Aslının Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün örgü yok. Bugün bu güzellikler var. Tabii örgülerim de çok güzel ama şunlara bakar mısınız? Başlığını da zaten yazdım. Bu kadar kaktüs ve sukulenti bir arada gören masum köylü. Arkadaşlar Sera'dan yeni ürünler gelmiş. Yani ben de şu anda Sera'dayım desem abartmış olmam. Çeşit çeşit sukulentler, kaktüsler var. Birçoğunun tabii ki ismini, cinsini, türünü, hiçbir şeyini bilmiyorum. Birkaç tanesini biliyorum. Bu güzellikler Sukuley'in, Leyla Hanım'ın. Şöyle yakından da göstereyim. Ama bunları böyle yakından çekip sizlere göstermek istedim. Bu görsel şöleni siz de şahit olun istedim. Bayıldım bunlara, bayıldım. Zaten böyle yeşil bir insana pozitif enerji veriyor. Toprakla uğraşmak falan İnsanlara enerji veriyor. Tabii ki bana da veriyor. Böyle. Şöyle birkaç tanesinin aralarında tabii buraya gele gide öğrendim. Birkaç tanesinin ismini biliyorum. Şöyle ismini bildiklerimden. Mesela şurada kalp kalbe karşı çiçeği var. Çok tatlı. Yaprakları böyle e, kalp şeklinde olduğu için herhalde öyle yani kalp kalbe dediler. Böyle yaprak şek-, e, kalp şeklinde yaprakları var. Burada da taş kaktüs var. Yani ben gördüm, çok değişik. E, hoşuma gitti. Dedim ben bunlardan istiyorum. Bayağı bir aldım. İşte özel saksı, toprak falan. Çok uğraştım. Çok da sevdim yani. Böyle ortasından çiçek falan açıyor. Değişik bir şey. Dikkatimi çekti. O yüzden alayım dedim. İşte Sukuley dedi bakımı çok zor, işte yapamazsın falan. Yaparım dedim ya. Ben yaparım dedim. Sonra neyse aldım götürdüm eve. Arkadaşlar gerçekten çok zormuş. Su veriyorum ölüyor. Su vermiyorum ölüyor. Yani <laughs> her türlü ölüyor yani. Ben anlamadım bu nasıl bir çiçek. Bakımı nasıl oluyor? Yani bakanlara da helal olsun. Ama gerçekten çok güzel, çok seviyorum. Bakın ya rengarenk, çeşit çeşit. Tabii Sukuley bunların hepsinin adını, bakımlarını, türünü, cinsini, her şeyini biliyor. Teker teker hepsinin. Şöyle. Bu güzelliklere daha yakından şahit olmak için arkadaşlar YouTube'da Sukule ile Her Tel'den YouTube kanalı var. Ee, Facebook'ta grubu var. Çiçek Çılgınları grubu. Ee, bir de Instagram'da da var tabii. Orada da Sukuley. Instagram'da da Sukuley diye geçiyor. Şöyle diğer tarafı da göstereyim. <clears throat> Çok güzeller. Şu küçükler de tatlıymış. Tabii bunlar şu anda Sera'dan gelmişler. Şöyle bir tane göstereyim. Böyle küçük saksıların içindeler. Ee, satışı yapılıyor.
Şöyle yerine koyayım. Şurada büyük anaç olanlar var. Sukule'nin kendi bitkisi olanlar var. Bakın bunlar biraz daha büyükmüş. Çok da sağlıklı görünüyorlar yani. Çok güzeller. Renkleri falan çok canlı duruyor. Böyle insan bunlara baktıkça bile bir pozitif enerji alıyor ya. Harika görünüyorlar. Şöyle diğer tarafa da geçeyim. Aa, bu da çok tatlıymış. Çiçek de açmış. Şöyle. Tabii yukarıda da şeyler var böyle. E, salça tenekelerini değerlendiriyor. Tabii bu kadar çok çiçeğimiz olursa saksı sorunumuz olur. Ama kendi yaptığı saksılarda falan var. Böyle çimentodan falan da yapıyor. Burada kaktüsler var. Hepsi çok güzel. Bir de şu arkadakiler Hovartia mıydı? Neydi adı? <laughs> Tam da bilmiyorum. Ama işte sukule ile takıla takıla yavaş yavaş ben de öğreneceğim herhalde ya. Böyle zaten merakım var çiçeklere de. Ama bazılarının renkleri çok tatlı, çok güzeller. Bayıldım. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Bu videomuz burada bir hatıra olarak kalsın. Hem de siz de görmüş olursunuz. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videom da böyle olsun. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.